Merhaba, Pancake House'tan makarna salatası tarifi. Önce makarnayı haşlayarak başlayalım. Makarna haşlanırken kornişon turşuyu doğrayıp hazır edelim. Bir kaba yoğurt, haşlanmış makarna, garnitür, kornişon turşu ve mısırı koyup karıştıralım. Daha sonra servis edeceğimiz tabağa koyup üzerine dereotu serpelim. Makarna ile yapılan bütün yemekler çok kolay. Kolay yapılan bir yemek olması nedeniyle de çok tercih ediliyor. Tabii her şeyde olduğu gibi fazlası zarar. Ama makarnanın vitamin içerdiği, tok tutmaya yardımcı olduğu, kolesterolü düşürdüğü, enerji verdiği ve çok ekonomik olduğu da unutulmamalı. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.